6 Şubat depremlerinin vurduğu Adıyaman'da da kentler kadar kırsal kesimlerde büyük hasar gördü. Merkeze bağlı Yaylakonak beldesinde de evler yıkıldı. Onlarca kişi hayatını kaybetti. Depremde eşi ve kızını yitiren Mehmet Ali Ermutlu enkazdan çıkardığı eşyaları ihtiyacı olan depremzedelere veriyor. CNN Türk ekibinden Merve Tokaz ve Halil Kahraman'ın haberini izleyelim.
Acılar anlatılamayacak kadar çok bu topraklarda. Burası Yaylakonak beldesi. Bu beldede ayakta ev kalmadı. İnsanlar yakınlarını kaybettiler. Mehmet abi de onlardan bir tanesi. Abicim başın sağ olsun.
Dostlar sağ olsun, Allah razı olsun.
Burası senin evin.
Evet, benim evimdir. İşte iki kız çocuğum ve eşimi kaybettim. İşte başka bir şey yok. Başka ne diyeceğim?
Nasıl bir geceydi o gece?
O gece çok şey, sabah bile olmadı. Sabah kadar saat 9'da da halen karanlıktı. Sabah da çabaladım, şey yaptım, yardımcı oldum. Arkadaşlar geldiler, şey yaptı, çabaladığımıza göre kurtaramadık. Çocuğum buradaydı. Eşim buradaydı. Öbür büyük kızım oradaydı. Ben de şurada da enkaz altındaydı. Ben çocuk ben çıkardı. Benim oğlan. O da bir baktım şurada bağırıyor, baba ne oldu benim geldi işte benim annen kız kardeşim benim yanımdadır. Ona gibi cesaret verdim, o durdu. Yoksa kafayı yiyecekti.
Nasıl?
Geldim tek başıma çocuklar açtım. Sabah doğru bütün millet yardıma geldiler.
Hiç duymadım mı onların sesini?
Başka? Yok, duymadım. Bağırdım, çağırdım, ses vermediler. Zaten bir tane engelliydi. Konuşamıyordu. Kendini ifade edemiyordu bile. Başka diyecek bir şey yok. Dedi ya.
Umudun var mıydı peki? Hiç umudun var mıydı? Onların kurtulacağını düşündün mü?
Evet, düşünüyordum. Sabaha kadar üzerine bekledim, ağladım. Yani çıkaramadım.
Sabaha kadar onların başında mı ağladın?
Evet. Çıkarmaya çalışıyorum. Taşları kazdım. Taşları böyle. Tek başına kalkacak değildi. İşte.
Bu taşları kendi ellerinle kaldırmaya çalıştın.
Evet. Evet. Kendi elimizde kazmaya çalışıyor. Arkadaş geldi yardım etti. Şunlar geldi işte. Sabah kadar biz yardım işte çıkaramadık. Yapılacak bir şey yok. Başka ne diyelim?
Kızların kaç yaşındaydı?
Biri 16 yaşında, biri 4 yaşındaydı. Zaten eşim de 38 yaşındaydı.
Küçücüklermiş daha.
Evet, küçücükler. Şimdi çıkacak bir şeyler çıkarıyoruz. Çünkü büyük bir yarın bir gün bankalar kaldıracaklar. İşte ufak tefek neyse bana çıkaralım artık. Başka bir şey diyemiyorum ben.
Kalan tek şey o depo mu?
Ha, o depo, bu depo kalmış.
Depon orası. Neler var orada?
He, orada da buğday orada var, arpa var içeride hep dökülmüş. İşte
Senin bunlar buğdayın, arpan.
evet, onu kurtarmaya çalışıyorum şimdi. Onları şey yapalım, işte geri kalanı yapalım. Bize bir destek, bir şey satalım, bir şey kendimize bir şey yapmak lazım.
En azından hayat devam ediyor.
Evet. Evet.
Buğdayın, arpan var.
Evet. Onu şey yapmaya çalışıyoruz. Ha, bir de küçük kız çocuğumun ayakkabıları.
Şey yapalım, ne yapalım, buna temizleyelim. Hayrımıza başka bir şey arkadaşlara verelim.
Temizleyip bir de bunları başkalarına mı vereceksin?
Evet, temizleyelim, onu da şey yaparım. Bak kolyeleri başka bir çadır kentlere götürürüm. Sıkıntı olmaz. Çünkü benim eşim yok. Kim gelecek? Bir hayırseverine birini veririz.
Daha hala sen kaybetmişsin ama başka insanları düşünüyorsun.
Evet. Evet. Sıkıntı olmaz o konuda. Ben işte gereken neyse. Zaten montları var. Küçük elbiseni kaldırmışım. Hepsini paketlemişim. Bir hayırseverne başka bir yerine götüreceğim gene.
Hayatını kaybeden eşinin, çocuklarının.
Evet tabii. Evet, kaybedip belki çocuklara yaşayanlara götüreceğim. Çünkü artık ben çocuklarımı kaybetmişim. Çünkü bu çocuklarım olmaz. Başkasına olur işte. Ona göre şey yapacağım. Yardımsever olarak şekilde dağıtacağım gene.
Hem yakınlarını kaybetti, iki tane evladını, eşini kaybetti. Bir yandan da tabii hayat devam ediyor. Burada eşyalar var. Mehmet abi acısını bir yana bırakıp burada eşinin, çocuklarının kalan malzemelerini temizleyip koliliyor ve çadır kentlere, konteyner kentlere götürüyor. Hakikaten diyecek sözün olmadığı bir merhamet. Bir kez daha hayatını kaybeden herkesin başı sağ olsun diyelim. Ne yazık ki işte acı hikayeler var geride kalan. Biz de kameraman arkadaşım Halil Kahraman'la birlikte Yaylakonak beldesindeki o acıyı ekranlarınıza getirdik diyelim ve sözü bulunduğumuz noktadan yeniden merkeze bırakalım.